Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ecem. <coughs> Hasta oluyorum. <laughs> Yani inşallah olmam da dün denemede çok fazla sırtıma şey yedim. Klima yedim. Yani gerçekten öyle böyle klima bana vurmadı. Geceleyin de çok sıcak olunca bir güzel açıldı. Etti bilmem ne. Ben şu an bitmiş vaziyetteyim klima anlamında. Şimdi hazırlanıyorum. Bu arada ben geç kalmış olabilirim. Bir dakika, bir saniye. Normalde dershanede şeyimiz var. Neydi onun ismi? Denemelerimiz var. Seri denemelerimiz. Ama ben dershanedeki denemelere gitmemeye karar verdim. Bunu koçumla karar verdim. Çünkü dün Z Kuşağı Yayınları diye bir yayın olduk. Yani bu kadar bu arada. Ekstra başka bir açıklama yapmayacağım. Açıklama bu kadar. Dün Z Kuşağı Yayınları diye bir yayın olduk. <laughs> Bugün de onun AYT'si vardı. Biz de dedik ki harbi <coughs> ona şey yapacağıma, neydi onun ismi? Onlara gireceğime çıkmışları çözeyim. Çünkü gerçekten çıkmışları çözmem lazım. Bugün çıkmış AYT çözeceğim. Buradayım bu arada, gözüküyor muyum bilmiyorum. Geçen hafta aldığım 19. Ben bu arada en yakından en uzağa gidiyorum. 23. 23 alalım. Bu ne? Çok yoruldum ya. Şu edebiyata götüreceğim. Arkadaşlarım da şeydeki denemeden sonra gelecekler. Hep beraber şey yapacağız. Kütüphane kafede çalışacağız. Ha, onu anlatayım. Ne yapacağız? Ben ne yapacağım? Ben şu an kütüphane kafeye gidiyorum. Bizim dershanemize çok yakın, çok güzel bir kütüphane kafe var. <coughs> Derdimi anlatabilecek miyim öksürmekten? Neyse. Ona gidiyorum. Saatlerde 9.30 olmuş bu arada. Hafif geç kaldım yani. Ona gideceğim. Saat 10 çeyrekte direkt denemeye başlayacağım. Yani ne zaman varırsam bu arada. Çünkü normale göre geç çıkıyorum şimdi evden. Onu düşünürsek geç varacağım. Bu şekiliz. Maviyi sevdiğim belli oluyor mu? Telefonuma <laughs> kadar mavi. Hani belli olmuyorsa belirtmek isterim. Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Mavi bir gün. Benim çantam da gri bu arada. Mavi tonlu bir gri. Neyse. <laughs> Evet, çantamı hazırladım. Hem kızlarla da konuştum. Şu şekiliz. Elbise de böyle bu arada. Bayağı uzun şey bir elbise. Rahat bir elbise. Ders çalışırken zaten şey değil. Öyle. Hadi ben gider otte. <laughs> Geç kaldım zaten. Evet, sürprizli bir vlog oluyor. Saçlarımı açtırıyorum. Bakın. Açtırıyorum derken Oryal yok bu arada. Hafif ışıltı attırıyoruz araya. Şimdi yemek söyledim ben çünkü aç gelmiştim. Planda yoktu bu. Plan onaylanınca çok acıktım. Ellerim titriyor bu arada. Belki kamera titremesinden anlıyorsunuzdur. Yemek yiyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak? Bayağı buralardayız ya. Ben 7.30'da boyandı. Saat 8.47, 9'a gidiyor. <laughs> Ve daha da bekleyeceğiz yani. Kuaförden geldim. Çok heyecanlıyım. Kız ben daha sarı oldum. <laughs> Yani gerçekten YKS'ye az bir süre kala böyle bir şey yaptırdığım için çok mutluyum. Valla bugün de şöyle garip bir şey oldu. Ben durduğum yerde hiçbir şey yapmaksızın bileğimi sakatladım. Bildiğiniz mağazanın önünde bir arkadaşımızı beklerken bir anda bileğime bir ağrı girdi. Ve bileğimi bayağı oynatamadım. Ve ben bu şeyi de ateli de 2 gün falan durmaksızın taktım yani. Allah'tan şu an iyiyim. Atelle girmeyeceğim tabii ki sınava. Gayet iyiyim yani. Bir şey yok. Bileğim iyileşti ama korktum birazcık. Evet, herkese tekrardan selam. Günlerden 16 Haziran Pazartesi günü. Ben geçenki vlogu tam paylaşmadan böyle bu son günlerimi size de videolayıp hepsini bir böyle toplayıp çekmeye karar verdim. Öyle paylaşacağım. Hatta bu vlog YKS'den sonra bile geliyor olabilir. O şekilde yani. Neyse, şimdi çıkmışları çözmeye karar verdim. Ay, çıkmışları çözmek diyorum. Ben de kafayı yedim iyice. Dur bir saniye, neyi çözeceğimi unuttum. <laughs> Bir saniye. Buldum. AYT, Çıkmış soruların son 7 yıl mıydı? Aynen. Son 7 yılın şu şeyi var ya, PDF'ini indirmiştim. Onu çözeceğim. Ama sadece şey çözeceğim. Edebiyatı, tarihi ve coğrafya. Yani sadece SOS 1 tarafını çözeceğim. Çünkü matematik biliyorsunuz çok işlem gerektiriyor. Bilmem ne. Bir de matematik birazcık daha bence o an işlemle ne kadar uğraşırsam, soruyla ne kadar uğraşırsam yapabileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama yani biliyorsunuz SOS 1 birazcık daha ezber bir şey olduğu için onu yani şey yapa yapa ezberleyeceğiz. Kendimizi maruz bıraka bıraka bir şekilde ezberleyeceğiz. Son biliyorsunuz 4 gün falan kaldı zaten. O şekil. Türk kahvesi yaptım. Bir de ben bu ara <laughs> deli gibi fal kapatıyorum. Sanki burada sıralamam çıkacakmış gibi. <laughs> Sürekli şaka gibi. Neyse, oturup ders çalışacağım yani. Full bunları çözmeye karar verdim. Bir de biliyorsunuz o göstermiştim edebiyat kartlarını. Edebiyat kartlarını döndüreceğim. Öyle deli gibi çalışacağız anlayacağınız. Şu anlık böyleyiz. Oturacağım, çalışacağım. Bir de MEB'in AYT denemelerinden SOS bir kısmını çalışacağım. Aslında benim ana hedefim bu çıkmışlardan ziyade MEB'in denemelerindeki SOS bir kısmıydı. Onu da bana koçum söyledi. Açıkçası öyle yapmayı düşünüyorum. Sizin de aklınızda bulunsun diyeceğim. De pek bir anlamı kalmayacak çünkü YKS bitti. <laughs> Neyse öyle yani MEB'nin şeylerinden yapacağım. Denemelerinden yapacağım. AYT denemelerinden. YDT'yi de çok merak ediyorum aslında ya. YDT'ye de bakmak istiyorum. Hayırlısı. Hayırlısı. Öyle bütün AYT denemelerinin bir sos bir kısımlarını bitireceğim. Hepsini bitirebilirim diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum. Öyle. Evet, günlerden kaç ettik? 18 Haziran Çarşamba günündeyiz şu an. Videoyu editleyip sizlere yarın direkt paylaşmaya karar verdim. Ama videonun tabii ki bir sonu yok. Başı da doğru düzgün yok bence ama yine hani biraz konuşmuşum. En azından sonunda sizlere kendimi açıklayayım istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle ufak bir özet şeklinde son haftamı sizlere göstermek istedim. Tabii ki daha son hani Perşembe Cuması da var bu işin ama ortalama aynı geçiyor günlerim her gün. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Sadece son tekrarlarımı yapıyorum. Umarım sizin de günleriniz çok çok güzel geçiyordur, rahat geçiyordur ve YKS için stres yapmıyorsunuzdur.
O şekilde. Şimdiden de sınav için hepimize şans diliyorum. Hatta arttırıyorum eli. Bence şansa ihtiyacımız yok. Hepimizin sınavları çok güzel geçecek. Ya inanmak başarmanın yarısıdır derler ya. Ben de <laughs> bu yoldan devam etmeye çalışıyorum açıkçası. O şekilde hepimize başarılar diliyorum şimdiden. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açıklamalarda benim İnstagram adresim de var. Oraya da bekleniyorsunuz. Çünkü YKS sonrası oraya çekmeyi düşündüğüm öyle güzel bir seri var ki gerçekten onu bekliyorum. Bence birçok insanın yapacağı bir şey bu bu arada. Yani yeniden bir hayat inşa etmek üstüne. Neyse. Kısacası oraya da bekliyorum sizleri. Orada da yani aktif olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. YKS sonrası daha da aktif olacağım. Çok güzel planlar var orayla ilgili kafamda. O yüzden açıklamalar kısmındaki linkten oraya da sizleri bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Pazar günü akşamı da maksimum pazartesi günü de YKS vlogunu paylaşacağım. Bu arada yeni 2 tane gün belirleyeceğim video için. Haberiniz olsun şimdiden. Yani daha günleri belirlemedim. Ama haftada 2 video paylaşmaya çalışacağım artık. Heyecanlıyım. Bu şekilde. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.